Dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz 7. sınıf fen bilimlerinde bulunan hücre. Hücre nedir arkadaşlar? Canlılara canlılık özelliği veren en küçük yapıya biz ne diyoruz? Hücre diyoruz. Hücreyi 3 temel kısımda inceliyoruz. Nasıl inceliyoruz bakalım. Hücrenin en iç kısmında bulunan kısma biz çekirdek, en dış kısmında bulunan kısma hücre zarı, çekirdek ile hücre zarı arasında bulunan yarı akışkan sıvıya ve üzerinde bazı organelleri bulunduran kısma biz sitoplazma diyoruz. Canlıların yaşamsal olayları, mesela solunum, boşaltım gibi olaylar nerede gerçekleşir? Hücrelerde gerçekleşir. Bir de biz hücreyi nasıl bulmuşuz? Robert Hooke dediğimiz bir beyefendi var, bilim insanı var. 17. yüzyılda Robert Hooke basit bir mikroskobu icat ediyor ve bu mikroskobun icadıyla hücreyi gözlemlemiş oluyor.
Evet, hücre teorisiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hücre teorisi 3 maddeden oluşuyor. Neler bu 3 maddeler? İlk maddemizde tüm canlıların hücrelerden oluştuğunu söylüyor. İkinci maddemizde hücreler canlıların en küçük yapı taşı ve görev birimidir diye belirtiyor. Üçüncüsünde ise her yeni hücre daha önceki hücrenin bölünmesiyle oluştuğunu söylüyor. Ve biz hücre teorisini bu şekilde özetlemiş oluyoruz. Hücrenin temel kısımlarından hücre zarıyla başlayalım. Hani biraz önce çizmiştim ya, hücrenin en dış kısmında bulunan kısım. İşte biz onu hücre zarı diyorduk. Hücre zarı hücrenin etrafını sararak hücreye şekil verir. Bulunduğu ortamdan hücreyi ayırır ve sitoplazmanın dağılmasını önler. Protein hücre zarı protein, yağ ve karbonhidrattan oluşan esnek bir yapıya sahiptir. Seçici geçirgen ve canlıdır. Seçici geçirgenlik nedir? Seçici geçirgeni şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Bir sitenin koruması olarak düşünebilirsiniz. O koruma her gelen geçeni siteye alıyor mu? Hayır, almıyor. Önce bakıyor. Kime geldiniz? İşte şuna geldim. O kişiyi arıyor, tamam derse geçiyor diyelim. Peki seçici geçirgen hücre zarı ne yapıyor? Diyor ki sen hücrenin işine yarayacak mısın? Yarayacaksan alıyorum içeri. Eğer yaramayacaksan ben seni içeri almıyorum. Yani hücrenin içine her şeyi almıyor. Her maddeyi almıyor. İşine yaradığını alıyor. Peki başka ne yapıyor? Hücrenin ihtiyacı olanı içeri alıyor. Hücrenin içerisinde bulunan atıkları da hücrenin dışına atılmasını sağlıyor. Çekirdek hücreyi yöneten ve içerisinde kalıtım materyali. Kalıtım materyali dediğimiz şey ne mesela? DNA. DNA'ları bulunduran kısma, yapıya biz ne diyoruz? Çekirdek diyoruz arkadaşlar. Çekirdek her canlıda bulunmaz. Hangi canlılarda bulunuyor peki? Gelişmiş canlıların çekirdeği bulunur. Peki kimlerin bulunmuyor? İlkel yapılı canlıların çekirdeği bulunmuyor. Örnek verecek olursak bakteri, mavi yeşil algler, bunlarda çekirdek bulunmuyor. Peki DNA'ları nerede bulunacak bunların çekirdekleri yoksa sitoplazmada bulunacak arkadaşlar.
Hücrenin yaşamsal faaliyetlerini ne yapar? Kontrol eder. Kim? Çekirdek. Çekirdek hücrenin yaşamsal faaliyetlerini kontrol ediyor. Solunum, boşaltım, bunun gibi şeyleri kontrol ediyor. Gelişmiş yapılı tüm canlılarda çekirdek bulunuyor ve içerisinde DNA'yı da bulunduruyor. Gelelim DNA'ya. DNA çift zincirli sarmal bir yapıya sahiptir arkadaşlar. DNA'nın üzerinde biz kalıtsal bilgileri taşırız. Peki nerede taşıyoruz bu kalıtsal bilgileri? Gen dediğimiz kısımlarda. Saç rengimiz, göz rengimiz, ten rengimizi kim belirliyor? Genler belirliyor arkadaşlar. Peki DNA hücre bölünmesi sırasında kısalıp kalınlaşıyor ve çevresi özel bir proteinle çevriliyor. Ve bu şekilde neyi oluşturuyor? Kromozomları oluşturuyor. Peki her canlıda kromozom aynı sayıda mı? Hayır değil. Peki aynı kromozom sayısına sahip canlıların hepsi aynı türde mi? Hayır değil. Şimdi bunu bir özetleyelim. Aynı türe ait canlıların kromozom sayıları aynıdır. Mesela insanın kromozom sayısı 46, sağlıklı bir insanların kromozom sayısı 46'dır. Evet, aynı türden miyiz? Evet, o zaman kromozom sayımız aynıdır. Fakat farklı tür canlıların kromozom sayıları da aynı olabilir. Ama aynı tür canlıların kromozom sayıları farklı olamaz. Eğer ki sağlıklıysak. Her canlı türündeki kromozomlar farklı özelliktedir. Kromozom sayısı canlıların gelişmişliğini göstermez. Örnek verecek olursak moli balığının kromozom sayısı 46 iken insanların da kromozom sayısı 46'dır. Bizim kromozom sayımız aynı. Biz onunla herhangi bir gelişmişlik olarak kıyasladığımızda aynı gelişmişliğe mi sahibiz? Hayır değiliz. O yüzden bizim kromozom sayımız bizim gelişmişlik hakkında bir bilgi vermez. Farklı türe ait canlıların kromozom sayısı aynı olabilir. Zaten örnek verdim kromozom sayısını moli balığı ve insanı. Peki şunu da örnek verelim. Eğrelti otunun kromozom sayısı 500 iken insanların kromozom sayısı 46'dır. Eğrelti otu bizden daha mı fazla gelişmiş? Hayır değil arkadaşlar. O yüzden farklı türdeki canlıların kromozom sayılarında biz kıyaslama yapamıyoruz. Nasıl yapamıyoruz? Gelişmişlik hakkında, vücut büyüklüğü hakkında da kıyaslama yapamıyoruz. Mesela farenin, yanlış hatırlamıyorsam, kromozom sayısı 48 iken filin 43 diye hatırlıyorum. Farenin vücut büyüklüğüne baktığımızda filden büyük mü? Hayır değil. Yani biz kromozom sayısını kıyaslarken vücut büyüklüğü hakkında da bir bilgi alamıyoruz. Sadece şunu çok belirtmek istiyorum. Aynı tür canlılar aynı kromozom sayısına sahiptir. Ama farklı tür canlılar farklı da olabilir, aynı da olabilir. Ama eğer aynı türdeysek aynı olmak zorunda. Gelelim şuna. Kalıtsal yapıları biz büyükten küçüğe doğru, karmaşıktan basite doğru sıralayacak olursak en büyük nedir? Çekirdek. Zaten bunların hepsi nerede bulunuyor? Çekirdekte bulunuyor. Çekirdek büyüktür diyeceğiz. Kromozom. Kromozom büyüktür DNA. DNA büyüktür gen. Biz şu kısmı nasıl kodluyoruz? Kedi geni şeklinde kodluyoruz.
Bunların hepsi zaten nerede bulunuyor? Çekirdekte bulunuyor. Yani çekirdek hepsinden büyük, hepsinden karışık. Çekirdek kromozom, DNA ve gen şeklinde kodlamış oluyoruz.
Sitoplazmadayız. Sitoplazma hücre zarı ile çekirdek arasında bulunan yumurta akı kıvamında yarı akışkan sıvıdır. Yapısında ne bulunur sitoplazmanın? Su, besin, hormonlar ve organeller sitoplazmanın yapısında bulunur. Sitoplazma canlıdır ve renksizdir. Hücre zarından geçemez arkadaşlar sitoplazma. Peki hücre çeperi bir de hücre duvarı olarak belki duymuşsunuzdur. Yani hücre çeperi olarak da görseniz, hücre duvarı olarak da görseniz aynı şey. Nedir bu hücre çeperi, hücre duvarı? Ya açıkçası şöyle söyleyeyim. Bitki hücresinde bulunup hayvan hücresinde bulunmayan nedir derlerse hücre çeperi, hücre duvarı diyeceğiz. Bitki bakterilerin çoğunda, mantarlarda bulunur. Ne bulunur? Hücre çeperi ve hücre duvarı. Peki kimde bulunmaz? Hayvan hücrelerinde bulunmuyor. Hücre çeperi, hücre duvarı hayvan hücrelerinde yoktur. Bitki hücrelerinde, ondan sonra mantar hücrelerinde ve bakterilerinde çoğunda bulunuyor. Peki hücre çeperi duvarı canlı mı, cansız mı? Tabii ki cansız arkadaşlar. Bunun cansız olduğundan dolayı seçici geçirgen özelliği yoktur. Sadece geçirgen özelliği vardır. Hücre çeperi ve duvarın üzerinde böyle geçitler bulunuyor ve bu geçitlerden canlı olmadığı için hücreler, besinler içeri giriyor. Hücreye desteklik sağlar ve dayanıklılık sağlar. Hücre çeperi cansız, kalın, sert ve dayanıklıdır. Hücre çeperi, hücre duvarı diyoruz ya, duvar nasıl oluyor? Sert oluyor, dayanıklı oluyor. Oradan aklınızda kalsın. Serttir, kalındır, dayanıklıdır. Bitki hücresinde bulunup hayvan hücresinde bulunmayan ne derlerse hücre çeperi, hücre duvarını işaretleyeceğiz. Evet arkadaşlar, konuyu bu şekilde özetledim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.